Şınav çekmekten korkuyor muyuz? Bize çok mu imkansız geliyor? Sadece en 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 güçlülerin mi şınav çekebildiğini düşünüyoruz? O zaman yanılıyoruz arkadaşlar. Herkes şınav çekebilir. Şimdi size tam bir şınav çekmenin kademelerini anlatacağım, göstereceğim, öğreteceğim. Nasıl çalışmaya başlayacaksınız, neden sonra neye geçeceksiniz, modifiye versiyonlarından tam bir asker şınavının nasıl olacağına kadar her şeyi en gizli tüyolarla anlatacağım. Yanlış şeylere fokus oluyoruz. Neleri düşünmemiz gerektiğini şimdi size gösteriyorum. Hadi bakalım. Şimdi ilk etapta başlayacağımız şey en basit push-up, yani şınav çekme pozisyonu. Bu şekilde oturuyoruz. Tamam. Yan, bayağı kalça yerde. Vücudun alt kısmını kullanmayacağız, taşımayacağız. Sadece belden yukarıyı taşıyacağız. Yan otur. Ellerini güzelce matına yerleştir. Göğsünü yere doğru çeviriyorsun. Şimdi ellerini biraz daha omuzlarının altına geriye doğru aldın. Çok önde değil, birazcık daha geriye. Göğsünü öne doğru vererek itiyorsun. Sadece bu. Dirsekler kapalı, öne doğru bırak ve it. Bunu 15 tane yapıyorsun. Nefes al, nefes vererek it. Nefes al, nefes vererek it. Bunu yaparken bir taraftaki kolunun daha fazla çalıştığını hissedeceksin. Normal pozisyondan dolayı. Tamam. Çok da güzel bir kol çalışmasıdır bu arada. Çok güzel hissettirir. 15 tane bunu çalıştıktan sonra taraf değiştiriyorsun. Bir 15 tane de diğer tarafı yapıyorsun. Şimdi bunu 2 set, bu versiyonu her gün 2 set çalışıyorsun. Aşağıya, yukarı. Arkada kalan omuzda daha fazla hissedebiliriz. Çok normal. Aldırmıyoruz. Yukarı itiyoruz ve aşağıya. Dirsekler sana yakın. Tamam. Bu versiyonu ikişer set, 15 tekrar çalışıyoruz. Artık bu versiyon bize çok kolay gelmeye başladıktan sonra, yani yaklaşık 3 hafta, bir ay sonra şu versiyona geçiyoruz. Dizlerin üzerinde yarım plankte şınav. Şimdi burada dikkat edeceğiniz şey şu. Şimdi artık kalça yerde değil. Dizlerden omuzlara kadar gövdeyi dümdüz tutmak. Burada düşüneceğiniz en önemli ipucu şu. Kolları düşünmüyorsunuz. Karnınızı düşünüyorsunuz. Çünkü karnınız sizi dümdüz tutacak. Önce yanlışları gösteriyorum. Dizden omuza kadar böyle dümdüz sopa gibi inip çıkmamız gerekiyor. Bizi dümdüz tutacak olan karın. Ve bunu düşünmek, yani kontrol ve core, tamam? Şimdi bunu yapmak aşırı zor değil ama kontrol sahibi olmak evet kolay değil. O yüzden neydi yine zihin beden bağlantısını kuruyoruz. Şimdi Ellerini omuzlarının altına koydun. Kuyruk sokumunu içeri aldın. Normal bir şınav pozisyonundasın. Dümdüzsün. Kuyruk sokumu içeride. Şu yok. Yanlışları gösteriyorum. Şimdi bir, karnını bırakmak yok böyle. Bu karnını bıraktın demek. Kuyruğu içeri aldın. İki, göğüs inip kalça yukarıda kalmayacak. Omuzlar ve kalça sırtında bir tepsi varmış gibi birlikte aynı anda inecek ve kalkacak. Eller ya mat genişliğinde ya matin iyice dışında. Tamam? İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi göğsün ve kalçanın birlikte inebilmesi için karnını çok sıkı tutman gerekiyor. Yani çok sıkı tutmak değil de kontrolde tutman gerekiyor. Tamam? Yani düşünerek yapman gerekiyor. Bunu düşünerek yapa yapa bir süre sonra düşünmeden yapabilir hale geleceksin. Tamam? Bunu da 2 set 15 tekrar. 2 set 15 tekrar. 15 tekrar bir hedef. 6 olur, 8 olur, oraya doğru gideceksin. 15 tekrara geldikten sonra ve 2 set 15 tekrar senin için çok kolay olmaya başladıktan sonra tam asker şınavına, tam şınava geçiyoruz. Tamam? Hemen direkt tam şınava geçmiyoruz. Çünkü böyle göğüs, omuz, kollar, core, beden her şey öğreniyor ve güçleniyor öncelikle. Güçlenmeden çünkü nasıl yapsın? Tamam? Sonra geldik mesela bu çok kolay geldi artık. Artık tam şınava geçtik. Tam şınavda da esas yine düşüneceğiniz şey neydi? Karın. Ama burada bacakları da düşünmeniz gerekiyor. Yani dizler hafif bükülü, ayaklar böyle gevşek olmaması gerekiyor. Ayaklar yere sağlam, güzel parmak ucunda güçlü basacak ve karın sıkı olacak, dizler sıkı olacak. Böyle sopa gibi olacak. Her yeri devreye sokacağız. Ondan sonra şınavı çekeceğiz. Tamam? Şimdi burada da yine aynı şekilde kuyruk sokumu içeri, ayaklar güçlü, dizler sıkı, elleri mat genişliğinde açtın. Omuz ve kalça yine birlikte tüm vücut iniyor ve itiyorsun. Tamam? İniyor ve itiyorsun. Burada yine kendini karından yukarı itmeye çalışıyorsun. Unutma, her çalıştığında bunu şöyle düşün. Karından yukarı itmek eşittir core. Bacaklar güçlü sıkı, karın güçlü sıkı, kuyruk sokumu içeride her zamanki gibi biliyorsunuz. Sonra yavaşça inip çıkıyoruz. Yani aslında bütün güç kollarda değil. Her ne kadar bu bir üst vücut hareketi olsa da aslında bütün core, bütün beden devrede. Aslında tüm vücut hareketidir, tamam? Dolayısıyla dizler yerde olanı yaptıktan sonra, kolay gelmeye başladıktan sonra 2-15 buna başlıyorsunuz. 2 tane 3 tekrar, 2 tane 5 tekrar, zamanla küçük küçük 2 tekrar, 2 tekrar ekliyorsunuz. Yani direkt 10 tane Yapmaya çalışmıyorsunuz. Belki 6 tekrar olabilir. Yani hiç fark etmez. 2 bile olsa okey. Ama düzgün olmak zorunda. Çünkü önemli olan şey ne? Kalite. Önemli olan miktar değil, kalite. Yani quality over quantity. Tamam? Kalite miktardan büyük. Kalite çok önemli. Yani hareketi doğru yapmanız çok önemli. Şimdi görüyoruz internette her yerde yapıyor ama nasıl yapıyor yani? Dolayısıyla doğrusunu öğrenmeniz önemli. Tamam? Tam yarar sağlamak için de çok çok önemli. Evet. Şimdi bu tam, ondan sonra da tam yapabilmeye başlayacaksınız. 6 tekrar yapabilirsiniz. Yavaş yavaş 2 ekleye ekleye. Yani nasıl? Mesela ilk yaptın 3 tane yapabildin. 2 tane 3 yaptın o gün. Ertesi gün 2 tane 4 yaptın. 1-2 gün dinlendin. Öbür gün 2 tane 6 yaptın. Küçük küçük bir ekleye ekleye, 2 ekleye ekleye artırabilirsiniz. Yaklaşık 2 ay içerisinde, belki 2 aydan da kısa bir sürede de kendinizi çok ciddi şekilde güçlendirmiş olursunuz ve şınav çekebilir hale gelirsiniz. El bileğinizde bir acı hissederseniz ama sakatlığınız yoksa ama zorlanma olursa el bileği esnetme hareketimiz ne? Hemen hatırlatıyorum. Şu. Elin dışını birbirine değdiriyorsun ve çeviriyorsun. Bu. Masaj. El bileklerini çok güzel esnetir. Çok güzel masaj yapıyoruz yavaş yavaş. Tersine. Bunu her setten sonra yapabilirsiniz. Her çalışmadan sonra yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar çalışabilirsiniz. Haydi bakalım, iyi çalışmalar.